Egzersizin temel prensibi devamlılığının mümkün olmasında. İşte bu noktada su içi egzersizler devreye giriyor. Çünkü bizim karşımızdaki çocuğumuz ya da ergenimiz bir insan ve kendi içerisinde devamlılığı olan bir şeyi sürdürme zorluğu yaşayan kişi. İşte su içi egzersizler her normal insanın yaptığı bir spor aktivite olarak onlar tarafından da çok kolay kabul görmektedir. Ve bu egzersizlerin sadece kas gücünü arttırmak ya da e, yapılan hareketlerle eklem hareket açıklığını arttırmak, korumak değil, bunun yanı sıra yine sizin çocuklarınızda olan solunuma ait problemler için de çok büyük katkısı olmakta. Yine göz ardı edemeyeceğimiz bir aerobik egzersiz olması nedeniyle kardiyovasküler sistem üzerine de belirgin pozitif etkileri olmakta. O nedenle yaptığımız, biraz önce bahsettim, pasif germe ve güçlendirme programlarına mümkün olduğunca su içi egzersizlerin de dahil edilmeye çalışılması gerekmektedir.